Bir seçim var. Seçim öncesinde de ilimizin kongresi var. Komisyonumuz bu çalışmaları yürütüyor. Aynı zamanda bu seçimi yürütecek olan il yönetimimiz de yakın zamanda belirlenecek ve kongresi yapılacaktır. Seçimlerle ilgili tabii ki partimiz, genel merkezimiz düneyinde e, toplantı halindeydi. Açıklamalar yaptılar. Birçok şehirde kendi adaylarıyla çıkma eğiliminin ağır bastığını söylüyorlar arkadaşlarımız. Aynı zamanda parti meclisinde bu durum netleşecektir. Benim de kanaatim, benim de görüşüm il ve ilçelerinden tutun beldelerine kadar üçüncü yol stratejisinin H D P bünyesinde büyük bir ittifakla adayların çıkartılmasından yanadır. Biz bunu geçmişte de destekliyorduk. Şimdi de genel merkezimiz dile getiriyor. Biz bunu destekliyoruz. Doğru olan budur. Halkımızdan gelen talepler de budur. Urfa'ya dönük de biz Urfa'yı yönetmeye hazırız. Bu şehri yönetmeye hazırız. Bu şehrin sorunlarını en derinden yaşayanız. Halkımızla birlikteyiz. Halkın içindeyiz. Halkız biz. Ama yıllardır bu şehrin yönetimine talip olanlar maalesef bu şehri zerre-i miskal kadar bir adım ileri taşımadılar. İmarından tutun diğer hizmetlerine, şehrin kentleşmesine bakın, şehrin içindeki temizliğinden, park bahçesinden tutun, bu yönetim yirmi yıldır cevap bulamadı. Bu sistem çürümüş bir sistemdir. Bu sistem halkın, yoksulun, fakir fukaranın istikakını kendi arasında pay etmek için bir araya gelmiş, adeta bir rant merkezi oluşturmuşlar. Gösterişten, şatavattan, güçten başka bir şey ifade etmiyorlar. Ama Urfa'yı sadece Karaköprü'den de ibaret olarak biz görmüyoruz. Doğrudur. Karaköprü göreceli olarak diğer ilçelere göre her ne kadar gelişmiş olarak lanse edilse imarına gidin bakın, hizmetine gidin bakın. Maalesef Urfa bir bütün olarak merkez ve diğer ilçeler yoksulluğu, yolsuzluğu ve bir çürümüşlüğü yaşıyor. Bunu da halka dayatanlar yıllardır yerel yönetimlerde olan partilerdir. Biz Urfa'nın Hem dış ilçelerinde, hem merkez ilçelerinde, hem büyük şehrinde iddialı bir partiyiz. Hazırız halkımızla birlikte yönetmeye, halkımızla birlikte istişare ederek bu şehri ileri taşımaya hazırız. İlk kongremizde birlikte seçim startını vereceğiz. Elimizden gelen tüm çabayı da göstereceğiz. Bu noktada tüm arkadaşlardan, halkımızdan katkı bekliyoruz, öneri bekliyoruz. Belki biraz